Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dün e, OPEC Plus'ın e, ne kadar petrolde bir kısıtlamaya gideceğini e, konuşuyorduk. O açıklama geldi. iki milyon varile kadar çıktı. Diğer taraftan bize baktığımızda akaryakıtta dördüncü günde üçüncü zam bekleniyor. E, Euro bölgesinde de işler iyiye gitmiyor gibi görünüyor. Rakamlar hiç iyi değil. Diğer taraftan Fitch İngiltere'nin kredi notu görünümünü negatife çevirdi ve küresel döviz rezervleri e, doların karşısında rekor düşüş kaydetmeye devam ediyor. Hepsini değerlendireceğiz. E, Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, dediğim gibi dün OPEC Plus'ı biraz konuşmuştuk. bir milyon varil deniliyordu ama iki milyon varile çıkarttı kısıtlamayı. Tabii bu da e, petroldeki fiyat beklentisini oldukça yukarıya taşıdı. Diğer taraftan bizde de akaryakıtta dördüncü günde bu akşam da yine üçüncü zam bekleniyor. E, motorin bu dört günde bu zamla birlikte dört buçuk lira zamlanmış olacak. Bu da enflasyonun biraz daha ayak seslerinin yaklaştığını, biraz daha yükseleceğini mi gösteriyor bize?
Şimdi Ebru Hanım, e, önce şunun hakkını verelim. Dün Londra'da dealerlar, yani işlem yapan piyasadaki insanlar bunu doğru tahmin ettiler.
Hı hı.
E, dün e, sabah saatlerinde kendileriyle yaptığımız konuşmada e, onlar kesintinin bir milyon değil iki milyon varil olacağını e, söylemişlerdi. Gerçekten herifler sıkı takip ediyormuş. Yani hakikaten çok iyi. E, haklarını vermek lazım. Şimdi e, petrol fiyatlarının gevşemesi, yani doksan doların altına gelmesi e, petrol üreten ülkelerin işine gelmiyor. Şimdi işine gelmeyince petrol üreten ülkeler ne yapıyor? E, kısıntıyı artırıyor. Bir de tabii burada e, petrol yatırımcıları var. Yani petrol üreten ülkeler OPEC diyoruz ama asıl orada vadeli işlemler piyasasında reel işlemlerin yaklaşık on on iki katı kadar vadeli işlem yapılıyor. Piyasayı reel olarak acaba gerçekten petrol üreten ülkeler mi belirliyor, vadeli işlemler yapanlar mı belirliyor? Bu tartışılır. Bence tartışılmaz da vadeli işlemler belirliyor. E, dolayısıyla oradan gelen basınçla e, maalesef petrol fiyatı, e, petrol kesintisi iki milyon varile çıktı. Bu da petrol fiyatlarının doksan iki doksan üç dolara kadar artmasına neden oldu. Biraz gevşese de yine e, doksan dolarlar civarında şu an biraz daha üzerine gidecek gibi görünüyor. Yani bu kısıntı devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla bu Türkiye'de bir e, devalüasyonun olması, halen sürüyor olması, döviz satışına rağmen devalüasyonun devam ediyor olması, Türk lirasının savunmasız kalması. Türk lirasının şu an sahibi yok. Tek kelimeyle Türk lirasının sahibi yok. Koruyan hiçbir şey yok. Saldık gidiyor. O şekilde düşünün. Döviz satışıyla çünkü bunu engelleyemiyorsunuz. Dolayısıyla bu bize devalüasyon olarak bir de dışarıdaki fiyat artışlarına baktığınız zaman ne yapıyor? Bu bize fiyat artışı olarak yansıyor. Petrolün önemi ne? Bir kere lojistiğin tamamı ve Birçok sektörde petrol türevi ürünlerin korunması, hemen hemen bütün sektörlerde petrolün, petrolünden elde edilen ürünlerin kullanılması otomatik olarak maliyetleri, yani üretici enflasyonunu patlatıyor. Şu an Türkiye'de yaşanan bu. Üretici enflasyonun patlaması. Şimdi eşel mobil sistemiyle beraber e, akaryakıt fiyatlarına sürekli zam geliyor. Devlet vergilerini e, vazgeçmiyor. Avrupa'da devletler vergilerinin birçoğundan vazgeçtiler. Vergi oranlarını düşürdüler e, halkın akaryakıt fiyatları üzerinde altında ezilmemesi için. Ama Türkiye'de devlet vazgeçmiyor çünkü oluk oluk Türk lirası harcıyor. Türk lirasında da sıkıntı var. Bunu nerede görüyorsunuz? Bankalar e, bir yıl vadeli, e, kırık vade dediğimiz yirmi sekiz ile otuz beş gün arasındaki yatırdığınız paralarda bunu sürekli her ay yirmi sekiz gün veya otuz beş gün getirip her ay aynı şekilde devam ettirdiğiniz zaman yüzde yirmi üç faiz veriyor. Bunun e, bileşik faizi yaklaşık yüzde yirmi beş nokta altmış altıya denk geliyor. Demek ki Türk lirasında da sıkıntı var bankalarda. Yani artan enflasyon karşısında para yetmeyince ne yapıyorsunuz? Bu sefer faizler artmaya başlıyor. Siz her ne kadar Merkez Bankası faizini aşağı çekseniz de şu an bankaların para faizleri, para maliyetleri yukarı doğru gidiyor. Artırmak zorunda kalıyorlar sürekli olarak. Dolayısıyla bunun da baskısıyla petrol fiyatları artmak zorunda kalıyor. Akaryakıt fiyatları bu otomatik olarak bizde yansıyor. Bu da enflasyonu körükleyen en önemli iki etkenden bir tanesi. Bir tanesi doğalgaz, ikincisi de bu.
Peki biraz da küresele bakacak olursak, cümlemin başında da söylemiştim, girişte Euro bölgesinde işler gerçekten iyi gitmiyor gibi pek çok rakam geldi. İşte Almanya'dan da rakamlar geldi. Orada da işler iyi gitmiyor. Diğer taraftan Fitch İngiltere'nin kredi notu görünümünü negatife çevirdi. Böyle baktığımızda tabii bunların hepsinin Euro bölgesinde yaşanılanların aslında oranın rakamları gibi görünüyor ama birebir bize de yansımaları olduğu için tabii ki bunları da konuşmamız gerekiyor. Bu rakamlar bize ne ifade ediyor?
Fitch gibi, S and P gibi, Moody's gibi dünyada bütün ülkelere ve e, ülkelerdeki şirketlere kredi notu veren kurumların bir kere reel davrandıklarını görüyoruz. Niye? Çünkü daha önce ne diyorlardı bizimkiler? Dış güçler şunu yapıyor, dış güçler bunu yapıyor, işte bizim kredi notumuzu haksız yere düşürüyorlar vesaire. Ne oldu? İngiltere'de de yanlış ekonomik politikalar sonucunda hükümet geri adım atmak zorunda kaldı. Ama bu İngiltere'de kredi notunun düşmesine neden oldu. Bakın kimseye acımıyorlar. Dünyanın en önemli dört kapitalist ülkesinden bir tanesi İngiltere. İşte Amerika say, Almanya, Japonya, Çin, İngiltere. Doğru mu? Bak İngiltere'nin bile kredi notunu demek ki durağında negatif indirdiler. Demek ki kredi notu düşebiliyormuş. Kimseye torpilleri yokmuş adamların. Bir kere bu, bu kanıtlanmış. Onun, onun için kimse Türkiye'de yok ekonomide dış güçler şunu yaptı, dış güçler bunu yaptı. Bugün sabahtan itibaren de sosyal medyada bu tartışılıyor. Dış güçlerin bir şey yaptığı yok. Sen dış güçlere karşı ekonomini savunmasız bırakırsan başına her şey gelir abi. Sana kimse demedi ki yirmi senedir git paranı taşa toprağa göm demedi.
Üretim yapma demedi. Dediyse de sen niye yaptın? Niye ekonomi kırılgan haline getirdin? Enflasyon onlar mı artır dedi. Döviz rezervi onlar mı sat dedi. Hayır. Peki niye yaptın bunları o zaman? Ve şimdi dış güçler diyorsun. Böyle bir şey yok. Kimse, şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Burada Fitch'in bu not indirimi bunu açık açık gösterdi. Diğer taraftan Almanya'ya bakın. Avrupa'da açıklanan Euro bölgesinde perakende satışlar yıllık yüzde iki düştü. Avrupa genelinde. Ama Almanya'ya baktığın zaman durum biraz daha vahim. Önümüzdeki günlerde bu daha büyük enflasyonist etkiye neden olacak. Daha büyük, bizim açımızdan da çok ciddi sıkıntıya neden olacak. Almanya'da fabrika e, siparişleri yüzde iki nokta dört düşmüş. Yani fabrikaların üretimleri yüzde iki nokta dört düşmüş. Almanya için çok önemli bir konu. yüzde iki nokta dört çok ciddi bir daralma demek sanayisi Almanya'nın endüstrisinde. Beklenti ne kadardı? Binde dörttü. Yani yaklaşık altı katı kadar beklentilerin üzerinde bir daralma söz konusu. Dolayısıyla e, bu aynı zamanda Avrupa'nın genelinde ve Almanya'da da bir tasarruf etkisi yaratıyor. Tasarruf olduğu zaman bizim ana pazarımız olduğumuz için biz buralara daha az mal satacağız demek. İşte sanayici bunun için P M I verileri bunun için düşüyor. Sanayici bunun için kötümserliğe kapılıyor. Haklı mı? Haklı. Bir euronun değer kaybetmesi. Önceki gün T İ M Başkanı açıkladı. Bize dokuz ayda on nokta iki milyar dolara mal olduk dedi. on nokta iki milyar dolar kaybettik dedi. Bakın burada bir azalmamız var zaten döviz rezervinde. Sırf neden dolayı? Euro'nun değer kaybetmesinden, dolar karşısında değer kaybetmesinden dolayı. Bir de dönün. Şimdi bir de ihracatınızın azaldığını düşünün. O zaman Türkiye için işler hiç iyi gitmiyor demek. Anlatabiliyor muyum? Dövizde önümüzdeki günlerde çok daha sıkışacağız demek. on nokta iki milyar dolar gitmiş. Bir de elinizdeki dövizleri, dövizi baskılamak için ki baskılayamıyorsun sonuçta yüzde yüz yirmiden fazla değer kaybı var son bir yıla baktığın zaman. sekiz buçuklardan geldiği rakam belli. on sekizlere geçti. yüzde yüz yirmi üzerinde değer kaybı var. Peki siz dolarları niye sattınız? Yılbaşından bu yana satılan dolar miktarı yaklaşık bizim hesaplarımıza göre yetmiş beş milyar dolar seviyesinde. Çok ciddi bir para. Ve eksi rezervi sürekli artıyor. Piyasaya müdahale edebileceğiniz cebinizdeki nakit o daha da azalıyor. Hani bankaya atıyorum e, yüz bin lira borcunuz olur ama cebinizde on bin lira vardı ya, bunu böyle görün. Orada da siz eksi bakiyesinizdir. Aynı şey burada da eksi bakiyede. Dolayısıyla Ankara'nın yanlış yönetiminin yönettiğini halen kabul etmemesi sıkıntıyı büyütüyor. Çok çok ciddi büyütüyor. Şimdi bir yanlış anlaşılan konu daha var. Onu da açıklığa kavuşturalım izleyiciler tarafından ve sosyal medyada. Ee, Dünya Bankası, I M F ve Birleşmiş Milletler rezerv parası olan ülkelere bir çağrı yaptı. Ne dedi?
Faizi bu kadar hızlı artırmayın dedi. Çünkü dünyanın ekonomisi genelde bunalıma girer dedi. Gelişmekte olan ülkeler bunalıma girer dedi. Doğru. Ama bunlar faizi artırmayın demedi. Hızlı artırmayın dedi. Ama adamlar da kendi ülkelerindeki ekonomiyi, enflasyonu aşağı çekebilmek için, ekonomik tahribata rağmen aşağı çekebilmek için mecburlar faiz artırıyorlar. Bu bir kere açıklığa kavuşmuş olsun. Faiz kuru engeller mi? Engeller. Enflasyonu engeller mi? Engeller. Oralara para girişini azaltır. Tüketim talebi düşer, tasarruflar artar. Dolayısıyla e, tüketim talebi düştüğü için fiyatlar yukarı doğru gitmez. Bu tüketim tarafı, tüketici enflasyonu tarafından. Maliyet enflasyonu o ayrı bir iş, ona ayrı bir tartışma konusu. Dolayısıyla aynı şekilde faiz artırdığı zaman insanlar döviz yerine faize gider. Bugün faizler enflasyon seviyesine, enflasyon üzerine çıksa insanlar döviz talebi yapar mı? Yapmaz. Ne yapar? Döviz mevduatlarını bozar. Gider T L faize yatırır. Mantık son derece basit.
Evet.
Ama bizdeki insanlar bunu halen, özellikle troller bunu tartışa, tartışmaya açmaya çalışıyor. Açamazsınız. Çok net. Bu ülkeler faizlerini artıracak. Önümüzdeki dönemde de artıracak. Artış ise ne olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Bu Federal, Amerikan Federal Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Birliği Merkez Bankası. Acaba enflasyonu düşürmek için yine faiz artırmaya devam edecekler mi? Negatif faizden pozitif faize doğru geçecekler mi? Yoksa e, enflasyonla mücadele zamana mı yayacaklar? Enflasyonun biraz daha artmasına müsaade edecekler. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama kimsenin faiz artırmayın demiyor. Faizin hızını kesin diyor. Burada bir tercih yapacaklar. Bu ülkelerin merkez bankaları kendi ülkelerindeki vatandaşını düşünecek yoksa dünyayı düşünecek. Bunu hep beraber göreceğiz. Ya bunlar açıklığa kavuşması Türkiye'de de bu tren kaçtı. Artık faizden piyasaya müdahale etme treni kaçtı. Maalesef kaçtı. Çünkü o kadar yapısal sorunlar ortaya çıktı ki şu andan itibaren Türkiye faiz artırsa da bir işe yaramayacak. Çünkü Merkez Bankası'nın etkinliğini yok ettiniz. Bakın bütün ülkelerde Merkez Bankası karar veriyor buna. Biz de Merkez Bankası'nın etkinliğini yok ettiğin zaman batarsın. Herhangi bir ülkede de aynı şeyi yaparsan batarsın. Bakın Rusya gibi hani e, yarı diktatörlük deyip yöneten bir ülkede bile Putin kalkıp Merkez Bankası'na karışmıyor. Gidin Çin'de de aynı. Çin daha da sert bir ülke. Yönetimsel olarak, siyasal olarak daha oto, otokrater bir ülke. Ama buna rağmen orada da Merkez Bankası'na karışmıyor. Sen burada kalkıyorsun, ben Merkez Bankası'na karışırım, Merkez Bankası etkisizleştiririm. Etkisizleştirirsen başına bunlar geliyor. Onun için nedenleri dışarıda aramanın anlamı yok. Türkiye'de kendi içinde arayacaksın. Sana bugün petrol fiyatları geçen sene doksan dolarlar, seksen dokuz doksan dolar seviyede, bugünkü seviyedeydi. O zaman petrol niye yedi lira on altı kuruş da bugün bu rakamlara yirmi lira, yirmi beş lira doğru gidiyor? Niye bir gün dört günde bu kadar fiyat artırdın? İşte senin yanlış politikalar neden oldu? Enflasyondan dolayı. Ha, demek ki dolar satarak piyasaya müdahale edemiyorsun. Bunun da anlaşılması gerekiyor. Çünkü doları sen basmıyorsun. Senin rezerv paran değil. Bunların iyi anlaşılması gerekiyor. Dolayısıyla şu an baktığınız zaman Avrupa'daki bu derin kriz, resesyon, üretimin düşmesi, satışların düşmesi, mala talep azalacak. Bizim ihracat da bölge, ihracat bölgemiz olduğu için daha çok ülkelere e, endüstriyel mal değil de ne satıyoruz? Tüketim malları satıyoruz.
Hı hı.
Oradan ne olacak? Tüketim daraldığı için bizim de ihracatımız otomatik olarak daralacak. İnsanlar çünkü tasarrufa gidiyor. Tasarrufa gidince çünkü zorunlu ihtiyaçların dışındaki harcamaları kesiyor insanlar. Dolayısıyla ne oluyor? Türkiye gibi gerek turizmde gerek ihracatta e, Türk mal aldıkları ülkelerde talepler azalmaya başlıyor. Buralara döviz gidişi azalacak. Çok açık yani, bu çok basit bir denklem. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde döviz gelişi azalacağı için dış borç ödemeleri artı ki bugün sukuk ihracatı yapı, e, ihracı yapıldı dün dış borçlanmada faiz ona çıktı. Geçen sene yedi yirmi beş, Şubat'ta yedi yirmi beşti.
Hı hı.
Nasıl oldu şimdi? yedi yirmi beşten kaça çıktın? yüzde ona çıktın. Çok yüksek bir faiz aradaki fark. Anladın mı? yedi yirmi beşten yaklaşık iki virgül yetmiş beş puan fazla faiz verdi. E bunun dış güçler mi sana böyle yap dedi. Şimdi herkesin bunları anlaması gerekiyor.
Evet. Siz de elinizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorsunuz. Umarım birileri duyar. İzleyicilerimizin dışında karar mekanizmasındaki birileri duyar. Gerçekten artık e, bu çağrıları diyelim. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Bakın bunun bir sonucu daha var bugün. Şu an Tahtakale'de on sekiz altmış dörde dayandı dolar. Bankalarda, döviz büfelerinde çok daha düşük. on sekiz altmış dört döviz büfelerinden şu anki satış fiyatı on sekiz altmış. Tahtakale'de kapalı çarşıda on sekiz altmış dörtten döviz alıyorlar.
Peki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Peki yarın görüşmek üzere.